Şu an deniz ortasında tekne yanıyor.
Şu şeyleri, simitleri atalım ya, bak iniyorlar. Abi aradınız mı bir şeyi?
Enlem boylam neredeydi?
Abi, abi adamlar yardım istiyor ya.
Atlamaları lazım.
Şu simitleri atsak ne olur ya, gitmez mi?
Aşağıdakiler atar da.
Yardım edin.
Abi simit atalım. Şu şeyleri, yangın şeylerini atalım ya.
Kaptan.
Korkayım acaba, ne yapayım?
Atmayın.
Hayır, hayır. Atmayın.
Ona yaklaşır.
İki kişi zaten. Diğerlerinde tamamen yelek var. Ben yardım istedim. Geliyorlar.
Yardım geliyor, geliyor. Yardım geliyor. Yardım geliyor, merak etmeyin. Kaptan niye atmıyoruz? Biz niye atmıyoruz insanları? Bunun altına kaçabilir. Bu çeker mi? Çekebilir. Bu oradan şey yapabilir. Yardım geliyor, geliyor.
Gelmiş gelmiş.
Bot gelmiş, bot gelmiş.
Tamam kaptanı yok.
Yes. He has said four boats. Ah, okay. Okay. I understand. Yes, he has said four.